Meryem abla. Baksana ne güzel yerler. Tatil için gittiğimde evet ya yaşanır burada diye düşünmüştüm. Tabii o zaman aklımda böyle bir şey yoktu.
Kesin gideceksin yani. Kararını verdin öyle mi?
Hı hı.
Ne yapacaksın elin ecnebi memleketlerinde bir başına? Ya ben? Ben ne yapacağım kuzum burada sensiz?
Meryem abla sensiz kalmak benim için de zor. Ama ben burada kalamam. Yani kalırsam boğulacağım çünkü biliyorum. Sakın. Bak sakın başlama, sen başlarsan ben de başlarım ona göre.
Tamam tamam. Sen ağlama sakın. Ben sana kıyamam kuzum benim. Sen iyi ol. Ben başka hiçbir şey istemiyorum. Tamam. Hadi bakalım.
Yatıyor musun?
Nazan Hanım'a papatya çayı demlemiştim. Onu verip yatacağım. Sen de ister misin?
Yok istemem ben Meryem abla.
Tamam kuzum.
İyi geceler.
Sana da.
Annesinin kuzusu hala ders mi yapıyor? Ha? Hadi yemeğe bakalım.
Dokunma bana.
Anneciğim ne oldu? Ha? Neden böyle yapıyorsun? Neden? Şükran?
Suna aç kapıyı.
Ay ne oluyor?
Suna Filiz içeri.
Ay ne oldu Filiz'e?
Bilmiyorum, delirdi galiba.
Yürü tamam yürü. Filiz! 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 Kızım! Ne oldu kızım?
Babam öldürmüş. Babam öldürmüş, bana yapmadım dedi.
Tamam, tamam bir tanem sakin ol.
Anne.
Lütfen nefes al.
Yok. Yapmaz. O yapmaz.
Filiz bana bak, git bir kolonya getir, bir su getir. Lütfen sakin ol bir tanem.
Ben gitmeyeceğim buradan.
Ne gitmesi kızım?
Nereye gidiyorsun? Hiçbir yere gitmeyeceksin. Biz senin yanındayız. Bana bak Filiz.
Gitmeyeceğim buradan.
Hiçbir yere gitmiyoruz. Buradayız, yanındayız.
Gitmeyeceğim ben buradan.
Kızım ne olur yapma böyle, çok üzüyorsun beni.
Ne üzülüyorsun? Ne üzülüyorsun?
Kızım.
Sen mi üzülüyorsun?
Sakin ol, iç bakayım.
Ben burada ölüyorum anne.
Öyle deme kızım. Abi su iç. İç.
Ben bu... Babamı istiyorum ben. Anladın mı? Filiz! Babamı istiyorum ben.
Kendine gel! Sakin ol! Tamam, tamam. Tamam. Tamam, geçecek bu günler. Geçecek. Geçecek, merak etme.
Tamam dur. Çok mu korktun sen?
Annem çok kötü.
Annem kötü değil Ali. Annem kötü değil. Olur mu hiç öyle şey? Bak bana. Ya bizim annemiz baldan tatlı. Sen derdin ya hep.
Artık değil.
Aa, hayır. Bak. Filiz ablam biraz kötü olmuştu. Annem de onu sakinleştirmek için öyle vurmak zorunda kaldı. Kötülüğünden değil yani, tamam mı? Anlaştık mı? Anlaştık. Hadi senin o güzel yüzünü yıkayalım şimdi, hadi gel.
Merhabalar. Yağmur evde mi acaba?
Evde çağırayım.
Ne işin var burada?
Yağmur'u görmeye geldim. Konuşmak istiyorum.
Senin benim kızımla konuşacak neyin olabilir? Anneni mahkemede uyarmıştım. Bir daha Yağmur'un karşısına çıkmayacaksın. Şimdi git buradan. Hemen.
İnanın ben rahatsızlık vermek için gelmedim. Sadece konuşmak istiyorum. Dinlerseniz eğer.
Kimse seni dinlemek zorunda değil. Ben sana söyleyeceklerimi mahkemeden sonra söyledim.
Yağmur, ben buraya keyfimden gelmedim. Babanın katilini bulmaya çalışıyorum sadece.
Yağmur!
Senden kurtulmak için polise mi gideyim artık? Peşimde bir tane avukat var. Hem babamın katilini savunuyor hem de durmadan beni rahatsız ediyor mu diyeyim?
Duygularınla hareket ediyorsun. Biraz mantıklı konuşalım istersen.
Ne mantığı ya, ne duygusundan bahsediyorsun sen?
Tamam, biraz sakin olur musun? Bak olay o kadar basit değil.
Hala konuşuyor ya.
Peki, tamam. Ben gideceğim. Kabul. Ama ben keyfimden savunmuyorum adamı. Babanın katilini bulmaya çalışıyorum.
Sen ne kadar anlamak istemesen de benim babamın katili şu anda hapiste. Bir adam ben öldürdüm diyorsa o öldürmüştür. Şimdi gerçekten polisi çağırmadan evimden gider misin?
Tamam, ya eğer ben haklıysam? Ya babanın katili dışarıda elini kolunu sallayarak geziyorsa? Sen bununla yaşayabilecek misin? Tamam, ben gidiyorum. Ama sen istesen de istemesen de ben bu davanın peşini bırakmayacağım.
Umurumda bile değil. İlgilenmiyorum artık ben. Gidiyorum zaten buradan da.
Nereye gidiyorsun?
Seni hiç ilgilendirmez.
Yağmur.
Benlik bir mesele yoksa çıkıyorum hayatından bu akşam derhal. Artık beni kötü hatırla. Ne bileyim hatırlanacak bir şey kaldıysa. Güvendiğim şu dağlarda orman yangınları, seni unutmak denen şey göğsümün bıçakları batar. Bazen fena. Niye baktın dargın dargın, neşe leylaklar gibi tatlım. Niye baktın dargın dargın? Niye baktın dargın dargın, neşe leylaklar gibi tatlım. Niye baktın dargın dargın?